Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birazcık hasbihal edelim. Şöyle bahçemizin her bir tarafını tertemiz yaptık. Burada sadece maydanozlarımız var. Burada sadece domateslerimiz var. İleride o görmüş olduğunuz yığında tereler var ve de turp tohumlarımız var. Şöyle küçücük, güzel, sevimli bir portakal ağacımız var. Bahar buralara geldi. Bahar buralara gelince erken yazı da yaşıyoruz. Geçtiğimiz günlerde pazarda dolaşırken e, tezgahlarda resmen vişneler ve kirazları gördüm. Ve ondan üç gün önce de yani ben Ankara'daydım ve Ankara'da e, ağaçlarda kirazlar ve vişneler vardı ve henüz yeşillerdi. Bu muazzam bir şey. Ege'ye özgü bir güzellik bu. Ege'nin e, suyuna mı, havasına mı neyse baharı bahar, tam bir bahar yani. Hiçbir griliğin olmadığı bir memleket olarak söyleyebilirim burayı. Tüm doğa resmen size erkenden merhaba diyor. Erken bir merhaba diyor. Tabii ama aslında doğru, erken merhaba diyor. Çünkü Mayıs ayında aşırı yağmurlarımız var. Onlar yağacak birkaç güne. Ve onun sonrasında da bakalım bizim bitkilerimiz bu erken merhabaya nasıl karşılık verecekler. Hayırlısı olsun. E, toprak bünyesindeki tohuma sahip çıkıyor, fideye sahip çıkıyor. Bunu çok iyi gözlemledim. Özellikle bu domateslerde onları ektiğimiz günün akşamında inanılmaz bir e, şekilde yapayım kendiniz gitsin. İnanılmaz bir rüzgar vardı. Ve bu küçük arkadaşların hepsi o rüzgara karşı böyle dik dik durdular. E, çok takdire şayan gerçekten. E, yani evet, toprak bünyesindeki fideye sahip çıkıyor, tohuma sahip çıkıyor. Çok hoş bir birliktelik diyebilirim. Onlar birbirlerinin hallerini yani çok iyi anlıyorlar. Şimdi yapraklara fazla değdirmeden bunları sulamam gerekiyor. O yüzden kenarlarda aslında çiçek açana kadar da sulamamam gerekiyordu ama şu anda birazcık şey yapalım. Böyle aşağıdan diplere giden bir su haline olsun. Gene diplerine ellemeyeyim ben onların da. Kendi köklerine. Şöyle bakın.
Bir tanemiz çok güzel çiçek açmıştı burada. Ops. Ha, bu arada bakın bu bir yeni dünya ağacı. Ve çok minik minik büyüyor ya. Halbuki yeni dünya ağacının vatanı buralar. Ama minik minik büyüyor. Şimdi karıncalar yol etmişler. Harika. Şurada bir domatesi var. Bunun en altındakini alıyorum. Bir de gördüğünüz gibi gene köklere gelmiyor aslında. Kenarlarda. Buradaki amacım toprağın altına gitsin su. Ve de toprağın altından bitkinin kökleriyle buluşsun. Şimdi bunlar buradalar. Şu maydanozlarımıza tekrar geçelim. Bunlar da bizim bir yıllık maydanozlarımız. Birazcık böyle şekilsiz duruyorlar ama önümüzdeki yıl böyle güzel güzel tek tek sırasıyla keyifli bir görüntü verecekler bize. Eskiden burada bezelyeler vardı. Şimdi bunlar barbunya olacak. Bunlar fasulye olacak. Ve bunlar domates olacak. Baya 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 bir bahçe formuna girdi. Şimdi yukarı çıkacağız. Şu arkada da, da neydi o sümüklü şeyin adı? Bamya. Bamya. Evet, elma ağacımızın hala bir çiçeği var orada. Çok sevimli, çok güzel. Bize minik meyvelerini verecek.
Yan tarafa yukarıdan aşağı doğru.
Şimdi
Güzel olur. Şöyle gelecek. Ha, şöyle gidersen daha güzel olur. O taraf çekse sıra alsak ya.
bizim arabalar göstereyim size. <laughs>
Yarın yaparız.
Her gün, her sabah. Şimdi bu ilk işlemleri yapana kadar köydeki bütün avlularda bir telaş.
Bugün bahçenin neresini yapacağız telaş? Islatmak mı?
Evet. Yarın çapalayacağız burayı da yumuşasın.
Ama bak ben tutuyorum şimdi. İlk önce ıslat, ondan sonra al otunu alacaksın.
Gel.
Ben çok meşgul bir insanım şu anda.
Tut şu şeye gelmesin ya.
Ay. Minik çileğimiz habire böyle güzel güzel çiçekler açıp güzel meyvelerini bize sunuyor. Hey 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 Seven'cığım. Ama lütfen. Gel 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 buraya çık. Mia. Mia merhaba. Mia. İyi arkadaşlar. Arkadan giden de Suzy. Herkes burada. Eyvah merhaba, hoş geldiniz muhabbete. Hmm. Sana diyor. Merhaba. Nasılsın? Tamam anneciğim, seni daha çok seviyoruz. Onu da seviyoruz. Ne tatlıymış bu. Hey, bana hırladı. Oh, aman tanrım. Hmm. Kulağını ısırtmışsın. Aa, ilk kez bir kedi bana hırladı. Ya çocuğum, çocuğumu alıp giderim ben. Değil mi anneciğim? Evet bebeğim, geç böyle, kavga yok. Kediler meclisi oluştu. Hepsi birbirinden ukala, küstah. Hepsi birbirinden vurdum duymaz. Ve hepsi birbirinden çılgın kediler.